Evet, e, değerli başkanım, e, eski Tokat Spor Kulüp Başkanlarının ve Tokat'ın değerli iş adamlarından Fahri Õzgen Başkanımla beraberiz. Böyle bir güzel organizeyi hazırladığınız için, sporcuların ve antrenör arkadaşların yanında olduğunuz için sizlere teşekkür ederiz. Salon Sporlar adına duygularınızı, düşüncelerinizi alabilir miyiz değerli başkanım?
Bunlar geleceğin yıldızları. Tokat'ın hocalarımızla birlikte yetiştireceği, ülke futboluna hizmet edecek gençlerimiz bunlar. Bunların yanında olmak lazım. Benim tabanımda yine bir altyapı var. Altyapıyı seven bir insanım. Ticari hayatımda da üreten bir insanım. Üreten insanları seviyorum.
Evet.
Ee, üreten insanların yanında da olmak, ol, olmak gerektiğine inanıyorum. Ee, böyle gençlerle gençleşmeye de çalışıyoruz. Onların ruh halini, kıymetli hocamız da var burada. Hocamız bu işleri daha iyi bilir. Onların ruh haline düşmek güzel bir şey. Ee, bilmiyorum yani çocuklar bizim geleceğimiz, bizim çocuklarımız, bizim evlatlarımız. Türk insanını yarın gururlandıracak, Türk bayrağıyla gururlandıracak delikanlılar. Bunların yanında olmak gerek. Bir borç yani bu.
E,
Bana göre imkanları olan, futbolu seven herkesin bu, bu gençlerin yanında olması gerektiğine inanıyorum.
peki Tokat'a yeniden bir kıvılcım çakmak gerekirse, yani yeniden Tokat'taki futbolu canlandırmak gerekirse ilk adımı e, sizlerden attığını görüyorum. Burada ben e, samimi olarak konuşmak gerekirse sizlerin de Tokat'a, Tokat halkına söylemek istediğiniz bir şeyler var mı spor adına?
Ya ben Tokat halkına söyleyeceğim çok bir şey yok ama burada Tokat Spor'la ilgili bir şeyler yapabilecek birileri varsa, yani Belediye Premier Spor da bizim takımımız.
Evet.
Her zaman sırtımızda. Belediyemizin de bir takımı olur ama bizim bir Tokat Spor'umuzun olması lazım. Bu Tokat Spor'u birileri ortaya çıkıp, bizler geçmişte Tokat Spor'a hizmet vermiş insanlar olarak birilerinin ortaya çıkıp da bu insanın elinden bu takımı kurtaracak, nasıl verdiyseler öyle mi, adını ne korsan koy. Ama bu takımı onlar yani nasıl verdiyseler öyle alıp e, Tokat'a tekrar kazandırmaları gerekiyor. Ye, hani bizim atasözümüz bu. Yer yarılır, yerinden adam çıkar. Yani bu takımı birileri götürür.
Evet.
Kimseye ihtiyaç duyulmadı bu yıla kadar. Sürekli bu takım güncel yaşadı, güncel yaşadı. E bugünden sonra da güncel yaşayabilir.
Evet.
Ama bu takımın e, bu şizofreniden bu takımın alınması için birilerinin e, siyasi mi olur, idari mi olur, ne olur onu ben bilemiyorum. Ama bu takımı almaları lazım. Tokat Spor'u geri Tokat'a vermeleri lazım. Bir tarafta belediye olur, bir tarafta da Tokat Spor olur. Ama biz Tokat Spor istiyoruz.
Evet.
on bir yaş.
Ya, Tokat Spor'dan vazgeçemiyorsunuz yani.
Özlüyoruz. Tabii özlüyoruz. Bak yine söylüyorum. Belediye Premier bizim takımımız.
Evet.
Biz bugün hem belediye Premier için buradayız, hem TOKİ için buradayız. Bunların hepsi bizim canlarımız. Ama bana soruyorsanız Tokat Spor'u biz istiyoruz. Orada bir kıvılcım olması lazım.
Değerli başkanım, e, biz de bu güzel organizasyon için tekrar teşekkür ederiz. Peki sahada bugün oynanan maçta ne gördünüz, ne hissettiniz? Onu da kısaca alayım tecrübenize dayanarak.
Yani sahadaki oyundan ziyade buradaki şeyler beni çok duygulandırdı.
Evet, güzel bir ambiyans vardı.
Sahada tam bir disiplin vardı. Sahada e, adeta gol atmak için uğraşan bir sürü genç vardı. Ama şimdi buraya geldiğimizde mağlup olan takım galip olan takımı birden alkışladı. Ben duygulandım. Şimdi bir taraftan da bakıyorum galip olan takım mağlup olan takımı alkışlıyor. E bu güzel bir sevgi. Bu güzel bir hoşgörü. Hele hele bu yaşlarda bizim Ulu Önder Atatürk'ümüz ne demiş?
Evet.
Ben sporcunun zeki, çevik, ahlaklı, çalışkan. E bunların hepsi bunlarda var. Bunlardan niye bir şeyler olmasın? Ben geleceklerde bunlar bizim yüzümüzü güldürecek insanlar olacağına inanıyorum.
Bizler de bu e, organizede bu jest yapan değerli antrenörlerimize de buradan teşekkür ederiz. Hem TOKİ Spor'un antrenörü değerli Sedat Hocamıza hem de Tokat Belediye Piyano Spor'un antrenörüne ben Salon Spor adına teşekkür ederim. Sizlere de teşekkür ederim böyle bir organizede var olduğunuz için.
Mustafa Hocam'a da teşekkür ederim. Mustafa Hocam da sahada.
Mustafa Hocam'a da evet evet yani Mustafa Hocam'a da çok teşekkür ederim.
Kendisi de kenar yönetiminde biraz böyle çok heyecanlandılar ama <laughs> artık bunlar futbolun içinde olacak ama burada kardeş gibiyiz hepimiz.
Evet. Evet, e, centilmence geçen bir maç oldu. Maç sonunda da e, şampiyon e, Tokat Belediye Plano Spor oldu ama Tokat Salonları Spor adına şunu söylemek gerekirse benim gönlümde iki takım da Tokat'ımızın güzide kulüpleri, ikisi de şampiyon oldu olarak söylemem gerekiyor.
Bunlar bizim geleceğimiz inşallah.
Evet, teşekkür ederim başkanım. Çok sağ olun.
Çocuklar bir sessiz olursanız bir şeyler de ben söyleyeceğim.